Valla bu kadarı yeter. Topu topu dört kelime iki mısra ama veya ikisi tek mısra yazılabilir. Yatma seherde, uğrarsın derde. Başarıya dair çok kaynak karıştırdım. Kafa yordum epey yani. Başarının işte formüllü şartları bilmem, otuz küsur altın kuralı, kırk bilmem gümüş kuralı filan. Bana sorulursa sabah erken kalkmaktan ibarettir. Zira modern çağda uğradığımız en büyük kayıplardan birinin bu olduğunu sadece tahmin veya sadece fikretmiyorum, aynel yakîn görüyorum. Seher hayatımızdan tamamen çıktı neredeyse. Yani kime sorsanız seher günün hangi vaktidir diye muhakkak titrek bir cevap alırsınız. Yarım yamalak bir cevap alırsınız. Hadi şimdi sorayım mesela. Bir tahminde bulunur musunuz? Mesela İstanbul için teheccüd vakti saat kaçtır? Birkaç kişiye denemek için sordum. Çok aykırı cevaplar aldım. bire iki kala İstanbul'da teheccüd vakti bugünlerde. Bu ne demek? Saat birden önce yatsı kılınmış olacak, yatılmış olacak, uyku alınmış olacak bir miktar ve teheccüd için kalkacaksınız saat bir. Peki bu ne demek? Televizyonun istilasından kurtuldunuz. Gecenin verimsiz sözünden, sohbetinden kurtuldunuz. Sabahın o nurlu, bereketli, feyizli saatlerine kavuştunuz demek. Başlı başına başarı. Yani günde iki gün yaşamak gibi bir şey. Daha önce bir vesileyle tavsiye etmiştim. Milli eğitimde esaslı bir yer edinse fayda görürüm de demiştim. Ahmet Haşim'in Müslüman Saati başlıklı yazısı. Tekrar ediyorum. Bu yazıyı bulun, çok kolay bulmak ve okumaya bakın bana sorarsanız. Dikkatlice, kelimelerin ağır olmasına falan aldırış etmeyin. Sorun soruşturun, lügat karıştırın, bir şeyler fark edeceksiniz. Yani biz o vakti diyor, fecri fecri, yani seherden sonra gelen fecri kümeslerdeki mağrur horozlara bıraktık diyor. O vakitte uyanık olmayanların fark edemeyecekleri çok şey var diyor. Fecrin en güzel tecellilerini sayıyor ard arda. Kuş sesleri, çiçek kokuları ve Müslüman yüzü diyor Ahmet Haşim.